Soğan nedir? İçerdiği besinler ve vitaminler. Soğan, zambakgiller ailesinden allium cinsi bitkilerin genel adıdır. Büyüklük, şekil, renk ve lezzet bakımından değişik pek çok alt türü vardır. En yaygın türleri kırmızı, sarı ve beyaz soğandır. Ayrıca taze soğan yapraklarıyla birlikte yenilebilir. Tatları çoğunlukla büyüdükleri ve tüketildikleri mevsime bağlı olarak keskin, baharatlı veya tatlı sulu olabilir. Akdeniz ikliminin hakim olduğu bölgelerde yaygın olarak yetiştirilen soğan her mevsim bulunabilir. Soğanın içerdiği besinler ve vitaminler nelerdir? Güçlü bir antioksidan olan soğan birçok vitamin ve mineral içerir. Bir bardak doğranmış soğanda altmış dört kalori, on beş gram karbonhidrat, üç gram lif, iki gram protein, yedi gram şeker bulunur. Ayrıca C vitamini, A vitamini, B altı, B dokuz vitaminleri, sodyum, kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor ve potasyum, kükürt mineralleri ve antioksidan kaynakları kuersetin ile fisetin içerir. Soğanda yağ ve kolesterol yoktur. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.